Merhaba, bugün size sık anlattığım HPV konusunda genital siğillerin tedavisini nasıl yaptığımızı muayenehanemizde, ofisimizde her yerde kullanılabilen basit aletlerle göstermeye çalışacağım. Genital siğil, HPV virüsü denen virüsün en sık 6 ve 11 denen tipleriyle oluşan karnabahar şeklinde irili ufaklı, belki bir iki taneden çok fazla sayıda hem erkeklerde hem kadınlarda genital bölgeyi tutan, anüs etrafını tutabilen, vajina, labium, klitorisi tutabilen, erkeklerde de penis ve testis etrafını her yeri tutabilen bir virütik hastalıktır. Bunun tedavisi nasıl yapılır? Bunun tedavisi en basit şekliyle koter dediğimiz aletlerle yapılabilir. Bu koter cihazı ameliyathanelerde kocaman bir cihazla kullandığımız gibi bu sadece pilli basit bir alet olan koter cihazıyla, belki ışığını da görüyorsunuz, bununla yapılabilir. Bu koter cihazı bize o siğilden, o kondilomdan biyopsi almayı ve tiplemeye gönderme imkanını sağlar. Önce lokal anestezi yaptıktan sonra bu cihazla genital siğilin tedavisi yapılırsa fazla bir ağrı sızı hissedilmeden ofis ortamında, muayenehane ortamında bunun tedavisi yapılabilir. Bununla beraber eğer kondilom sayısı, siğil sayısı fazlaysa uygulanabilecek bir yöntem daha, kozmetik açıdan daha iyi, yara iyileşmesine gerek olmayan, çok daha iyi iyileşen, iz kalmayan bir yöntem ki koterde de biz bunu sağlıyoruz. Kondilom koterizasyonu yaptıktan sonra kullandığımız kremlerle. Ancak kriyoterapi dediğimiz bu soğuk azot, kriyoterapi dediğimiz eksi 273 derece, biz bununla biliyorsunuz ki rahim ağzı yaralarını da donduruyoruz. Eğer bir hücresel bozukluk, bir smear bozukluğu yoksa biz bununla hem erkeklerde hem kadınlarda kondilomları, genital siğilleri dondurarak tedavi edebiliyoruz. Birçok ucu var burada, steril olduğu için açmayacağım. Birçok ucu var burada. Bu uçları kullanarak hem rahim ağzı hem siğil tedavileri yapılabiliyor. Hem erkeklerde hem kadınlarda kriyoterapi ile eğer bu tedaviyi sağlarsanız siğilleri dondurarak herhangi bir iz kalmadan birçok sayıda siğili ağrısız sızısız tedavisini yapabilirsiniz. Dondurma yapıldıktan sonra dondurmanın yara yakmadan farkı şudur. Dondurduktan sonra siğiller orada bir hafta 10 gün sonra düşerler. Yakıldığında hemen anında oralar bir yakılmış görüntüyle karşılaşır. Ancak dondurduktan sonra siğiller duruyormuş gibi gözükür. Bir hafta 10 gün sonra neredeyse hiç iz yokmuş gibi teker teker düşüp yok olurlar. Ancak yine bundan sonra da kremlerin kullanılması hiç iz kalmamasını sağlayacaktır. Bugün genital siğillerin tedavisinde koter, yakma ve kriyoterapi, dondurma tedavilerini konuştuk. Hepinize iyi günler dilerim.